Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine efsane fiyata sahip bir sistemle karşınızdayız. Yorumlarda abi üç bin yetmiş Ti'ye sahip bir sistem toplaman yok mu deyip duruyordunuz. Olmaz mı arkadaşlar? İncehesap işbirliğiyle on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyata R T X üç bin yetmiş Ti ekran kartlı bir sistem hazırladık sizlere. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Stoklar yine sınırlı, elini çabuk tutan bu fırsattan yararlanır. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açmayı da muhakkak unutmayın. Çünkü bu kanalda, yani kanalımızda çok güzel fiyatlı sistemleri her daim göreceksiniz. Ondan sonra yok abi tüh yetişemedim, yok işte bildirim gelmedi gibi sorunlarla da karşılaşmayın diyorum. Ve hiç vakit kaybetmeden, e, kullandığım bileşenlere geçmek istiyorum. Çünkü canlı oyun testlerim de olacak. Anakarta baktığımız zaman Asus'un Prime B beş yüz elli M K modeli bulunuyor. Bu anakartı seçmemdeki en büyük sebep RAM slotlarının daha fazla olması. Bu sayede, e, kullanılan dual RAM'leri değiştirmeden aynı modülden bir set daha alıp otuz iki gigabayt kapasiteye rahat bir şekilde de arttırabilirsiniz. Tabii ki dileyenler özelleştirme kısmında X beş yüz yetmiş gibi anakartlarda tercih edebilirler. Bu seçenekleri ince hesabın, e, sistem config kısımlarına ekleteceğim. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bu anakartla tabii ki de Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcisini kullandık. Yani bir önceki nesil işlemciler bulunmuyor. İşte bin altı yüz, üç bin altı yüz X gibi modeller yok arkadaşlar. Tamamıyla en güncel işlemcisine yer vermiş bulunuyoruz. Altı çekirdek on iki izleğe sahip bir işlemci ve emin olun üç bin yetmiş, üç bin yetmiş Ti gibi ekran kartlarını rahatlıkla besleyebiliyor. Full H D tarafında üç bin yetmiş ekran kartları, üç bin yetmiş Ti ekran kartları bir darboğaz yaratabiliyor. Bu sorunu zaten çoğunuz biliyorsunuz fakat beş bin sekiz yüz X bile kullansak yine aynı sorun devam ediyor arkadaşlar. Böyle bir sistem için iki K çözünürlükte bir monitöre sahip olmanızı ben şiddetle tavsiye ediyorum. Anakartımızı, işlemcimizi gördünüz. Depolama ve RAM kısmını göstereyim. Arka plandaki slider görüntülerde zaten görürsünüz. P N Y'nin X R sekiz serisi üç bin iki yüz megahertz'e sahip dual on altı gigabayt bir RAM bulunuyor bu sistemimizde. Dediğim gibi anakarta fazladan DIMM yuvaları bulunduğundan dolayı aynı RAM'den aldığınızda otuz iki gigabayt kapasiteyi rahatlıkla da arttırabilirsiniz. üç bin altı yüz, e, eklemek istedik ama stoklar dahilinde maalesef, e, sisteme yetebilecek kadar bu RAM'i bulabildik. Depolama tarafındaysa yine P N Y'nin X R sekiz modellerinden beş yüz gigabayt kapasiteli, oldukça yüksek okuma yazma oranlarını sunan bir N V M E M iki S S D de bulunuyor arkadaşlar. En can alıcı noktamız elbette ki ekran kartımız. Ekran kartı şu an kasada takılı. P N Y Epic X R G B serisi arkadaşlar. üç fanlı yapısı ve oldukça kalın soğutucuları sayesinde oldukça serin çalışan bir ekran kartıdır. sekiz gigabayt G D D R altı bellek yongalarıyla zaten sunuldu. Keşke R T X üç bin yetmiş Ti'de bellek, e, sayıları biraz daha arttırılsaydı çok daha güzel olabilirdi. Ama performans tarafında üç bin seksene gerçekten yakın değerler verebiliyor. üç bin yetmişi zaten katlıyor diyebilirim. Oyun testlerinde zaten sizler de göreceksiniz.
Tüm bu bileşenleri yerleştirdiğimiz kasa ise ince hesabı zaten çoğu sisteminde yer vermiş olduğu gamepower Horizon modeli. Ee, bu kasamızın ön panelinde ve egzoz fan yuvasında toplamda dört adet fan bulunuyor. Ee, özellikle ön tarafının mesh yapıda olması sistemin serin çalışması için oldukça güzel bir etken. Ee, ayrıca kasamızın içinde yedi yüz elli wattlık seksen plus bronz sertifikalı bir güç kaynağı da mevcut. Böyle bir sistemi rahatlıkla da besleyebiliyor. Oyun testlerinde zaten hem ekran kartımızın hem de işlemcimizin ne kadarlık bir T D P değerine, güç tüketim değerine ulaştığını canlı olarak göreceksiniz. Ayrıca bu işlemci için, yani Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemci için yine Gamepower'ın Skadi serisi yüz yirmi milimlik bir sıvı soğutucuya yer verdik. Dilerseniz bunu iki yüz kırk milim modelle de değiştirebilirsiniz orada özelleştirme kısmında. Ama emin olun yüz yirmi milimlik sıvı soğutmamız bile işlemciyi oldukça serin çalıştırabiliyor. Hatta şimdiden söyleyeyim, yetmiş yetmiş iki derecelerin üstünü ben çok görmedim oyunlarda diyorum ve hiç vakit kaybetmeden canlı oyun testlerine geçiyorum. Evet, R T X üç bin yetmiş Ti ile sistemimizde ilk test ettiğimiz oyun P U B G arkadaşlar. Şu an mesela yüzde doksan beş yükleri görüyorsunuz ama yüzde seksenlere gerilediğinde göreceksiniz. Bunu sizlere göstereceğim özellikle. Nvidia üç bin yetmiş Ti ekran kartının dört K'da, e, oyun oynanmasını istiyor. Çünkü GeForce Experience dört K'ya optimize ediyor. Onu da, e, arka planda görüntülerle sunarım. Biz tabii ki iki K'da oynuyoruz. Biraz şöyle ilerleyelim. Ortalama yer yer yüz kırklara da düşüyor ama sahneden sahneye değişiyor. yüz altmış yüz yetmiş F P S'lerde oynayabiliyorsunuz bu oyunu. Sizler de şu an görebiliyorsunuz mesela. Hatta yüzde seksen altı yük oranına düştü bile. Şu, aa, alıyorum bu silahı. Aynen, şunu da alalım. Şarjörü dolduralım. Sakata gelmezsek iyidir. Kapalı bir alana girip sizlere ayarları göstereceğim. Tekrar kapa kapıyı abi. Aynen şuraya bir yere pusayım. Şurada merdivende durayım. Aynen şu şekilde durayım. Ayarları hızlıca gösteriyorum. Bakın. iki K'da oynuyoruz. Bunu bir defa belirteyim. Şöyle görebilirsiniz. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel. İşleme ölçeği yüzde yüzde. F P P kamera açısında yüz üçe yükselttik. E bu sayede daha geniş bir görüş açısına sahip oluyoruz. Bu da tabii F P S'inizi biraz bir miktar düşürebiliyor. Genel grafik kalitesi ise ultra'da arkadaşlar. Diğer detaylar şunlar: kapalı keskinleştirme, VSync falan filan gibi. Tekrardan açıyorum göstergeyi. Devam ediyorum. Dışarılarda gezelim. Sistemin sıcaklık değerleri gayet güzel. Nereye gideyim? Şurada ne varmış? Şu yerdeki mermileri, bunları alayım mı Aço? Alayım, belki lazım olur da <laughs> A K ile herhalde kullanılamıyor. Şuradan dışarı çıkalım. Şuradan ilerleyeyim. Bakın yüz seksen F P S'e bile çıktığımız oluyor. iki K çözünürlükteyiz. Bunu unutmayın. Yani dört K'da bile P U B G'yi böyle bir sistemle seksen doksan F P S'lerle rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sistem, sistem sıcaklıkları gayet güzel, konuşamadım. Şurada yok değil mi biri? Biri var gibi gördüm de. Bak, ekran kartı yetmiş dört derece, işlemci altmış yedi, yer yer altmış sekizlere çıkabiliyor. Tekrardan devam edelim.
Şöyle bir yalandan sıkayım. Otomatiğe de alayım silahı. Ekran kartı bellek kullanım miktarı altı gigabaytlarda, güç tüketim değerleri iki yüz seksen hatta yer yer iki yüz seksen beş wattlara çıkabiliyor. E, işlemcinin ise altmış wattlarda seyrediyor. İşlemci frekansı gayet güzel. Ryzen beş beş bin altı yüz X mevcut. E, dört bin altı yüz elli megahertzlerde arkadaşlar. Oldukça güzel. İşlemci yük miktarı yüzde otuzlarda sizler de görebilirsiniz. Silah sesi duydun mu? Şöyle yalandan sıkayım. Belki biri gelir de vururuz diyeceğim ama genelde beni vuruyorlar biliyorsunuz. Evet, P U B G bu şekilde ortalama yüz yetmiş yüz seksen F P S ile P U B G'yi R T X üç bin yetmiş Ti'li sistemimizde iki K çözünürlükte oynuyorsunuz. Tüm oyun testlerini iki K yapacağım. Artık yani üç bin yetmiş Ti almışken iki K monitörde alabilir arkadaşlar diye düşünüyorum. Full H D'de de oynarsınız ama belli bir oranda darboğaz yaşayacaksınızdır. Bunu da belirteyim. P U B G'yi burada bırakayım. Bir öncesinde abi C S G O testi yapmıyoruz diyenler olmuş, yapmıyorsun diyenler olmuş, gönül koymuşlardı. Şimdi bir de C S G O testi yapalım, bakalım ne değerler alacakmışız, hep beraber görelim. C S G O'ya girdim arkadaşlar. Şu an C S G O'yu iki K'da test ediyoruz. Bak ayarları göstereyim. Göstergeyi kapatıyorum. Ayarlar, görüntü. Nerede? En yüksek ayarlar zaten. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel. Fantazi yapalım dedik. Ekran kartı zaten güçlü. En yüksek ayarlarda bakın. Şöyle görün. Keskinlik yumuşatma sekiz x, dokuz süzme, işte filtreleme, doğrusal süzme diye ayarlı. Açayım göstergeyi. Ulan hele bir dur, ayarları gösteriyorum ya. Vicdansız herif. Ah, vuramadım. Hop, kapı arkası. Hop, seni de indirdim. Var mı arkada? Mouse'un. Allah Allah Allah, öldük. Bak üç yüz altmış, üç yüz seksen, üç yüz doksan, iki K'da olmasına rağmen. Efsane arkadaşlar. Ekran kartı, e, bu oyunda zaten yüzde altmış yüklerde ortalama. Ki zaten ekran kartının belleğini iki gigabayt harcıyoruz arkadaşlar. E, işlemci yüzde yirmi altı, yüklerde yüzde yirmi yediye çıkıyor yer yer. Sıcaklıklarsa tabii ki de doğal olarak geriledi. Mesela ekran kartı altmış sekize düştü, işlemci altmış yedilerde gayet serin. Hop, anında gördüm vurdum. üç yüz kırk. Var mı başka? Short gelebilir mi? Bak üç yüz altmış. Ulan ya herife bak. iki saattir orada benle ka-, aşık atıyor. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. <laughs> Vurdu beni. Ceylan gibi sektim ama. Nasıl efsaneyim. Senin pompalına ben he mi? Güç tüketim değerleri ekran kartı da düştü. İşlemci de altmış dört altmış beş wattlarda seyrediyor. Ekran kartı iki yüz watt'a geriledi. Elimde gösterecektim. Elim mouse'dan kaldırdım. Ulan <laughs> herif arkamdaymış. Neyse, amaç zaten burada değerleri göstermek.
Şunu da indirelim. Var mı arkada? Şuradan gelen var mı? C S'de değerler bu şekilde arkadaşlar. Sizler de görebildiniz. O güzel hatırınız için C S G O'yu da açıp oynayıp test ettik. üç bin yetmiş Ti ekran kartımızla. Yani Full H D'ye yani bin seksen p'ye alsam bile bu değerlerin çok üstüne çıkamıyor arkadaşlar. Bunu sizler de artık biliyorsunuzdur. Bu sebeple iki K gibi bir çözünürlükte testimizi gerçekleştiriyoruz sizler için diyorum ve C S G O'yu da burada bırakıyorum. Sıra Doom Eternal'da. Doom Eternal'da ışın izleme geldi. Hızlıca ayarları göstermek istiyorum. Gösteriyi kapattım. Settings'e geliyorum. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel çözünürlüğündeyiz. V-Sync kapalı. Nerede? Alta doğru ineyim. Işın izleme açık. D L S S ise performans konumunda ayarlamışım. Oyunun genel grafik kalitesi Ultra Nightmare'de. Bakalım Doom Eternal'da kaç F P S alabilecekmişiz. Bir darboğaz var mı yok mu göreceğiz. Allah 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 Allah. Hey be, indirdim. Bak bak yüz seksen yüz doksan F P S. Efsane. Şöyle kalkanımızı takalım. Hop, bunu da patlattık. Ne var arkamda, bir şey mi var? yüz yetmişe yüz altmışa yer yer geriledi. Vay, iyi kurtardık yine de, ses bayağı açıkmış ama olsun. Ek-, ekran kartı kullanımı yüzde doksan sekizlere ulaşıyor bakın arkadaşlar. Şuradan da şunu vuralım, açalım. Buradan bizim canavarımız gelecek. Sesi biraz kısayım. Allah Allah. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. <laughs> Yoksa patates olacağım arkadaşlar. yüz seksen F P S'in altına gerilemiyoruz. Çok nadir. Aa, köpeği geldi bunun yine. Şuradan kaçayım. Yoksa öldürecekler bizi. Allah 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 Allah. Şunu öldürelim. yüz doksan iki yüz. Efsane değer beyler. Efsane. Şuradan biraz kaçayım. Bak ekran kartı güç tüketim miktarları aynı oranlarda seyrediyor. Ekran kartı iki yüz elli watt'a düştü hatta. Şunu parçalayacağım ama. Allah'ım. Allah Allah. Şunu bir öldüreyim. İşlemci mesela Doom Eternal'da genelde hep böyle yüzde altmışlara falan çıkıyor. Işın izlemenin de açık olduğunu söyleyelim bu arada. Hadi hadi. Gelme gelme gelme. Gelme, öleceğim. Hadi. Heh, oh be, sonunda vurduk adamı. Ee, Doom Eternal'da aldığımız değerleri gördüğünüz ortalama yüz yetmiş, yüz seksen. Aa, aa. Geri canlandı. Anam ben niye bekledim? <laughs> Allah'ım. Çıldıracağım. Neyse şimdi vururum bak. Gel buraya gel.
Gel buraya. Bak. Ultra Nightmare'de olmamıza rağmen gerçekten muazzam değer. Şunu bir öldürelim. Ee, ekran kartımız yetmiş derece, işlemci bile altmış yedi derecelerde. Yani yüz yirmi milimlik sıvı soğutmayla bile Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemciyi rahatlıkla ve güzel bir şekilde soğutabiliyoruz arkadaşlar diyorum. Ve Doom Eternal'da burada bırakıp sistemi biraz daha yoran, ışın izlemeye sahip oyunlara doğru geçiyorum. Ben her ne kadar sevmesem de bazı seven arkadaşlarımız var. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi arkadaşlar. Ayarları sizlere göstereyim. Nerede? Settings'e geliyorum. iki K çözünürlüğündeyiz zaten. Şurada görebilirsiniz. Grafik kısmına geldiğimde ise otomatik olarak Ray Tracing Ultra diye ayarlı. Yani en yüksek ayarlara otomatik bir şekilde alabiliyor. High ve Ultra'nın kombinasyonunu yapıyor. High yazan yerlerde daha yüksek bir ayar yok. Onu belirteyim sizlere. En üst ayarlar bu şekilde. Işın izleme yine Ultra seviyede, D L S S ise otomatik olarak, e, oyun kombine ediyor. Yani bu oyunu, e, üç bin seksen Ti ile bile oynasanız beş F P S'ten fazla fark etmiyor. Yani nasıl iş ben anlamadım gerçekten. Allah Allah, öleceğim. Şuradan biraz kaçayım. Bak altmış altı, yetmiş, yetmiş beşten başlıyor. altmış beşlere hep geriliyor. Yani anlamadım gitti. Bir darboğaz söz konusu değil. beş bin altı yüz X işlemciyle bak ekran kartı yüzde doksan yedi yükte, işlemci, e, yüzde elli yedi seviyelerinde seyrediyor. E, Full H D'de, e, yine bu oyunda bir darboğaz söz konusu olmuyor. Ama P U B G, C S G O gibi oyunlarda bir nebze de olsa var tabii ki. Bunu da söyleyeyim. Sonra da abi işte yok yalan attın, yok bilmem ne demeyin. iki K gibi çözünürlüklerde bile X miydi cam basma? O ne ya? Bak altmış altı F P S'e geriledi. Şuradan şöyle kaçayım. Oo, bu alet geldi ya. Şöyle biraz cam basayım kendime. Yani sistem sıcaklıkları da aynı seviyede arkadaşlar. yetmiş iki derece ekran kartı, altmış yedi derece işlemcimiz gayet güzel. İşlemcide bir undervolt da yok. Zaten frekansı görebilirsiniz. dört bin altı yüz dört bin yedi yüz elli megahertz'lere kadar çıkıyor arkadaşlar. Aa, bunlar beni patates edecek. Yanlış kişiye sıktım. Benim zaten şey gücüm çok iyi değildi ki. Neyse şuradan şöyle kaçayım. Ortalama yetmiş F P S'te en yüksek ayarlarda Cyberpunk, Cyberbug iki bin yetmiş yediyi oynayabiliyorsunuz arkadaşlar diyorum ve Metro Exodus'a geçiyorum. Geldik sistemi yoran Metro Exodus'a, hızlıca ayarları göstermek istiyorum sizlere. Işın izleme açık bir şekilde oynuyoruz. Tabii sizler bu tür oyunlarda ışın izlemeyi kapatırsanız daha yüksek F P S'ler elde edebilirsiniz. D L S S teknolojisi her ne kadar olsa da belli bir nebze F P S'i düşürebiliyor. E, çözünürlüğümüz iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk piksel. Oyunun genel grafik kalitesi Ultra'da. Aşağı iniyorum. DirectX on iki açık. Nvidia D L S S açık, ışın izleme ise ultra konumunda. Gösteriyi tekrardan aktif edip oyunuma kaldığım yerden devam ediyorum. Birazdan şuradan gelecekler. Bakın yüz on F P S ama bu seksen doksanlara düşebilir. üç bin yetmiş Ti ile belki düşmez ama göreceğiz. Şunları bir... Ola ola ola. Medkit yapayım abi, hemen öleceğim. yüz yedi. Bakalım ne kadar gelecek merak ediyorum. yüz altı. Şu yukarıdakiler bir insin. Benim medkit yapmam lazım yoksa öleceğim. Şu üsttekileri vurayım abi. yüz bir. Allah Allah, yüz F P S'in altına inmedi. üç bin yetmiş Ti'nin farkı arkadaşlar herhalde. Yine bir medkit yapayım. Bak ekran kartı kullanımı yüzde doksan yedi, işlemci yüzde kırk seviyelerinde, yüzde kırk üçe çıktı. Şunları da vurayım. yüz F P S'in altına gerilemedi. Gayet güzel değer. iki K ve ultra, e, ayarlarda oynuyoruz arkadaşlar. Bazı oyunlarda işlemci, e, yetmiş dört yetmiş beşe çıktı ama bu oyunda altmış üç derecelerde gayet serin. Sistemde çok ses yapmıyor zaten. Mesh yapıda olduğundan dolayı kasanın ön paneli oldukça serin bir şekilde de donanımı çalıştırabiliyor. Öyle arkalarım işte. Öyle arkalarım. Call of Duty'nin Cold War oyununu şu an multiplayer kısmını arkadaşlar, e, direkt ışın izlemeye sahip bir şekilde ve iki K çözünürlükte oynuyoruz. F P S değerleri oldukça iyi. Hop bunu indirdim. Yok, o benim adamımmış. Allah, vuramadım, başkası vurdu. Sakata gelmezse iyidir. Bak bak bak. Allah Allah ya, ilk ben görmüştüm, vuramadım. Neyse, yapacak bir şey yok. Şuradan bir ilerleyelim. Bak doksan beş F P S'e düştü. Gayet normal çünkü iki K çözünürlükte ve online kısmını oynuyoruz. Hop yürürken vurdum. Var mı üstte? Yok. Şurada biri vardı ama neyse. Sakata gelmeyelim. Bak doksan dokuz F P S. Sistem sıcaklıkları işlemcide. Ah ulan, hem vurdum hem beni başkası vurdu. İşlemci yetmiş üç derecelere çıktı. yetmiş dört de olur bu tabi uzun süre oynadığınızda yetmiş beşe bile çıkabilir. Gayet normal. Ne oldu, ne oldu? Allah Allah Allah. <laughs> Herif beni vuramadı. Onun da şarjörü bitti, benim de şarjörüm bitti. Ulan ya. Fena sahneydi. Başkası vurdu galiba. Şurada ilerleyelim. Ortalama yüz F P S ve iki K çözünürlük arkadaşlar. Gerçekten mükemmel değer. Öyle böyle değil. Sistem sıcaklıkları, her şey muazzam seviyede ilerliyor. Biraz daha şöyle oynayayım. Sonra zaten oyunu kapatırız. Sonra genel değerlendirmeye geçeriz. Yani gerçekten de iki K çözünürlükte online bir oyunu yüz F P S'te oynayabilmek çok güzel bir değer. Şurada bak. Tamam, bunu vurduk. Bir tane de şurada var. Nereye gitti o?
Arkalayacağım seni. Ah ah ah, patates oldum, patates oldum. Öldüreceğim la hepinizi. Öldüreceğim, geliyorum. Dediğim gibi gerçekten hem sistem değerleri çok güzel, hem aldığımız F P S değerleri çok güzel. Yani Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemci ile R T X üç bin yetmiş Ti ekran kartı oldukça güzel performanslar verebiliyor. Onu da indirdim. Var mı başka? Hop, bunu da indirdim diyorum ve hiç vakit kaybetmeyip genel değerlendirmeye geçiyorum arkadaşlar. Güzel oynadım. Harbi güzel oynadım. Hadi şimdi genel değerlendirme yapalım bu sistem için. İncehesap ile oluşturmuş olduğumuz on üç bin dokuz yüz doksan dokuz T L gibi efsane bir fiyata sahip üç bin yetmiş Ti ekran kartlı sistemimizin oyun performans değerlerini de sizler canlı bir şekilde gördünüz. Sıcaklık değerlerini de görebildiniz. Üstünden yine de bir geçelim. E, P U B G'de iki K'da ultra ayarlarda yüz altmış F P S ortalama alabilmişiz. Metro Exodus'ta yüz F P S'i ultra ayarlarda ışın izleme açık bir şekilde bizlere verebilmiş. Yine iki K'da tüm oyunları iki K'da test ettim. Hatta C S G O'yu bile fantasy yapıp iki K'da oynadım arkadaşlar. C S G O'da iki K çözünürlükte en yüksek ayarlarda üç yüz altmış F P S verebildi bu sistem ki sizler Full H D'ye düşürdüğünüzde emin olun dört yüz F P S'in altına düşmeyecektir. Doom Eternal'da ortalama yüz seksen yüz doksan, Cyberbug'da altmış sekiz civarı, Cold War oyunundaysa yani online bir oyunda iki K'da en yüksek ayarlarda ortalama doksan beş F P S sağlayabiliyor. Sistem sıcaklıkları ise neymiş? İşlemcide en fazla yetmiş dört yetmiş beş derece, ekran kartı ise yetmiş iki yetmiş üç derece aralığında çalışabiliyor. Burada, e, tabii ki sistemin serin çalışmasındaki en büyük katkı kasamızın mesh yapıda olması. Ön taraftaki üç tane fan direkt sisteme hava akışı sağlayabiliyor ve donanımların serin çalışmasına da, e, katkı sağlıyor. Dediğim gibi radyatörü bilerek üst tarafa taktık ki ön taraftaki hava akışını kesinlikle etkilemesin diye. Satın aldığınızda ince hesapta sistemi aynı bu şekilde toplayacak emin olabilirsiniz diyorum ve açıkçası başka size de gerek duymuyorum. Burada sizlere birkaç bilgi vermek isterim. Dileyenler fiyat farkı verip, e, standart A T X bir anakartta tercih edebilirler. Ama benden size bir tavsiye arkadaşlar. Asus'un Prime B beş yüz elli M K anakartı Ryzen beş beş bin altı yüz X işlemcisini rahat bir şekilde besliyor. Oyunlarda zaten görmüşsünüzdür. dört altı dört nokta yedi gigahertz frekans aralığına erişebiliyor işlemcimiz. Yani işlemci besleme tarafından bir gram eksi unsur söz konusu değil. Ama ileride işlemcimi upgrade ederim, daha güçlü bir işlemci satın alırım derseniz tamam, standart A T X daha güçlü bir, e, nasıl diyeyim X beş yüz yetmiş anakarta geçebilirsiniz. Bunun dışında eğer upgrade etmem bu şekilde kullanırım gittiği yere kadar dediğiniz noktada bu şekilde satın almanız sizler için daha mantıklı, cebiniz için daha mantıklı diyorum ve başka bir şey dediğim gibi gerek duymuyorum. Şunu da belirteyim, stok bittiği zaman, e, P N'nin R T X üç bin yetmiş Ti O G model ekran kartı ile yenilenebilir veya fiyat düşüklüğü olarak R T X üç bin yetmiş ekran kartı da eklenebilir. E, konfigüratör kısmına zaten gerekli her şey de eklenecek. Dileyenler M ikisini, RAM'ini, e, daha yüksek kapasiteli modellerle de seçebilecekler.
Kanala abone olun, bildirimleri muhakkak açın arkadaşlar. Bu tür kampanyalı, çok özel fiyatlı efsane sistemler her daim bu kanalda olacak diyorum ve videoda burada son veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.